Arkadaşlar merhaba. Bugün başımıza gelen bir olayı size anlatmak istiyorum. Arabamız iki bin on model Ford Connect. Şimdi araçta sürücü kapısı açık uyarısı veriyor. Şimdi şöyle ben size göstereyim. Sürücü kapısı açık, kapalı olduğu halde. Kapıyı açıyorum. Açık kapımız. Kapıyı kapatıyorum. Aynı uyarı devam ediyor. Sürücü kapısı açık. Muhtemelen bundaki sensör bozulmuş. Sürücü kapısı açık ve kilitlemeye çalıştığım zaman da araba kilitlenmiyor. Kapıyı açık gördüğü için kapıyı kilitlemiyor. Peki biz içinde miyiz? O yüzden mi bunu yapıyor? Dışına çıkınca da aynı şekilde. Dışarı çıkalım. Kapımızı kilitleyelim kumandayla. Bak, kilitliyorum kapıyı. Geri açılıyor. Kilitleme tuşuna bastım. Geri açılıyor. Arabamız iki bin on model Ford Connect. Sorun da bu. Teşekkürler izlediğiniz için.